Duygusal olarak olgunlaşmamış bireyler çocuklar gibi dikkat çekmek isterler. Bir grup içinde duygusal olgunlaşmayı sağlayamamış kişi, grubun zamanını ve enerjisini en fazla tüketendir. Eğer diğerleri buna izin verirse, bu kişi grup içinde odak noktası haline gelir ve bir kez bu duruma izin verildiğinde grubun odak noktasını değiştirmek zor olur. Birisi sesini duyurmayı başarırsa o zaman ani bir değişim olur. Ancak çoğu kişi böyle bir adımı atmaktan kaçınır. Bu tür bireylerin dışa dönük olup olmadığını merak edebilirsiniz. Hayır, genellikle değillerdir. Aradaki fark dışa dönük bireylerin değişimi kolaylıkla takip edebilme yeteneğine sahip olmalarıdır. Dışa dönük bireyler sadece dinleyici olmanın ötesine geçip etkileşimi başlatmaya isteklidirler. Bu nedenle diğer insanların konuşmalara katılmasından memnuniyet duyarlar. Dışa dönük bireyler konuşmayı sever ancak diğer insanların konuşmalarını engellemezler.